Hepinize merhaba arkadaşlar, ben slenderman Yusuf. Gece evde oturuyordum, saat şu an iki. Ve ne dedim biliyorsunuz mu? YouTube'a niye oda vlog çekmiyorum dedim ve direkt videoya başladı. <laughs> Evet. <laughs> Saçma sapan videoya başladım şu an. Atar mıyım bilmiyorum ama büyük ihtimalle atarım. O zaman yavaştan odaya geçelim arkadaşlar. Evet, benim odam burası. Minicik bir oda zaten. Çok da büyük değil yani. Şurada kıyafetlerim falan var işte. O zaman başlıyorum buradan. Burada kapı var. Bir sürü ceket, mont var. Kapı nasıl dayanıyor bunlara ben de bilmiyorum da. Sonra şurada annemin yaptığı bir tane şey var. Beşiktaş var. Şunları da ben yapmışım zaten. Daha dolabın içinde bir sürü var zaten arkadaşlar. Bayağı çıkartmıştım ondan çünkü. Burada şey var. Balkon var. Gördüğünüz gibi. Kapıya ben bunları niye koyuyorum? Kapıdan soğuk geldiği için <laughs> koyuyorum. Daha ne var? Burada G kalp yazıyor. G kim sormayın. Cüzdanım var. Bu arada odam dağınık yani, hiç düzenlemedim videoya başlarken arkadaşlar. Şurada iki tane şu, su şişem var. Evet. Enerji içeceği var, içelim bari. Burada dolabım var. Dolabımın içini göstereyim mi? Göstereyim. Hani bir şey yok dolabımın içinde. Gördüğünüz gibi. Bunu bir tane hayranım yapmıştı bana. Ona teşekkür ediyorum. Büyük ihtimalle videoyu izliyordur. Şurada da fotoğraflar var dediğim gibi. Burada deodorant falan var işte. Boş boş şeyler. Şurada telefon kutusu falan var. Parfümlerim falan var işte. Sonra şurada da şöyle kulaklığım var. Bilgisayarım bozuk olduğu için kullanmıyorum. Türk bayrağım var. Bir de burada kullanmadım. O kadar çok kılıfım var ki galiba dokuz tane kılıfım var şu an. Bir de on kullandığım onuncu kılıfım var. Onu göstermeyeceğim şimdi. Sonra hoparlörüm var. Hoparlörüm çok iyi değil mi arkadaşlar? Daha yeni aldım yani. Mip hoparlör. Kulaklığın kutusu var. Kulaklığım kırk T L verdim bu kulaklığa arkadaşlar. kırk T L üstünde yazıyor zaten fiyatı. Eee, konuşmayı unuttum. Yazıyor zaten fiyatı. Anahtarım var. Islak mendil var. <laughs> Eh, bitti. iki dakika bile sürmedi arkadaşlar odamı tanıtmam ya. Bari çekmecemi göstereyim arkadaşlar. O kadar gereksiz şey var ki. Uno var. Uno ne ya? Uno oynamadım bu arada. Oynadım mı? Daha önce oynamıştım da unuttum yani arkadaşlar. Odam böyle arkadaşlar yani. Minicik oda. Şu ledleri çok seviyorum ya. Durur. Parti moduna geçeyim bari arkadaşlar. Hüü, müp oldu. <laughs> Kapa kapa gözüm gitti valla. Heh. Elimde de G yazıyor. Silinmemiş lan, silinmiştir dedim. Burada da şeyim var. Askılık.
Ceketim vardı. Ceketimi bu sabah giydiğim için takmaya geri üşendim. Direkt öyle astım. Neyse arkadaşlar, oda videom bu kadar zaten benim. <laughs> Şurada bir tane yeleğim var. Bir de pantolonum var. O pantolonu yarın giyeyim lan ben. O güzel oluyor bak. Bir de üstünde beyaz şey var ya, ona güzel gidiyor. Evet arkadaşlar, odam bu kadar. <laughs> Bilmiyorum yani. Bu videoyu atarım büyük ihtimalle. Daha güzel bir içerik istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ben de gecenin bir saatinde çıkmışım, vlog çekiyorum yani. Daha ne kadar çekebilirim. <laughs> Neyse arkadaşlar, kendinize bakın. Görüşmek üzere.